Hazreti Yakûp aleyhisselam, Kur'an'da adı geçen büyük peygamberlerden biridir. Babası Hazreti İshak aleyhisselam, dedesi ise Hazreti İbrahim aleyhisselam'dır. Böylece üç nesil boyunca tevhid inancının taşıyıcısı olan mübarek bir soyun devamıdır. Küçük yaşlardan itibaren doğruluğu, temiz ahlakı ve Allah'a bağlılığıyla tanınmış, hayatı boyunca sabır, merhamet ve teslimiyetle örnek olmuştur. on iki oğlu olduğu için Beni İsrail'in babası olarak bilinir. Ailesini hem bir peygamber hikmetiyle hem de bir baba şefkatiyle yetiştirmiş, onları daima Allah'ın yoluna çağırmıştır. Evlatları arasında güzel yüzü, temiz huyu ve edebiyle öne çıkan Hazreti Yusuf aleyhisselama özel bir muhabbeti vardı. Yusuf bir gece güneşin, ayın ve on bir yıldızın kendisine secde ettiğini gördüğü bir rüya anlatınca, Yakûp aleyhisselam bunun ilahi bir müjde olduğunu sezdi. Ancak kıskançlık sebebiyle bu rüyayı kardeşlerine anlatmamasını öğütledi. Çünkü kardeşlerin içindeki kıskançlığın ileride büyük bir sınava dönüşebileceğini hissediyordu. Ne var ki kardeşlerin kalbinde zaten biriken kıskançlık, şeytanın da vesvesesiyle birleşerek kötü bir niyete dönüştü. Yusuf'u kuyuya attılar ve babalarına sahte kanlı bir gömlek getirdiler. Onu kurt yedi diyerek yalan söylediler. Yakûp aleyhisselam onların anlattıklarında bir eksiklik olduğunu hissetti. Fakat Allah'ın hükmüne tam bir teslimiyetle şöyle dedi: Bana düşen ancak güzel bir sabırdır. Yusuf'un ayrılığı Yakûp aleyhisselamın yüreğinde derin bir hüzne dönüştü. Günler, aylar, hatta yıllar boyunca evladını özlemle andı. Kur'an'ın bildirdiğine göre gözleri ağlamaktan bembeyaz oluncaya kadar sabırla bekledi. Fakat bu üzüntü onu Allah'tan uzaklaştırmadı. Tam aksine Rabbine daha fazla yöneltti. Her duasında şöyle diyordu: Ben hüznümü ve kederimi yalnızca Allah'a arz ediyorum. Evlatlarına da sabrı aşılayarak Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diye nasihat ediyordu. Yıllar sonra Allah'ın takdiri tecelli etti. Yusuf aleyhisselam Mısır'da yüce bir makama gelmiş, kardeşlerini affetmiş ve gerçeği açıklamıştı. Babasına müjde olsun diye gömleğini gönderdi. Gömlek yola çıktığında bile Yakûp aleyhisselam onun kokusunu hissetti. Gömlek yüzüne sürülür sürülmez gözleri Allah'ın izniyle açıldı ve yıllar sonra beklediği kavuşma gerçekleşti. Ailesiyle birlikte Mısır'a giderek Yusuf'a kavuştu. Bu buluşma, Yusuf'un gençliğinde gördüğü rüyanın ilahi olarak doğrulandığı andı. Ömrünün son dönemlerinde Hazreti Yakûp aleyhisselam evlatlarını topladı ve onlara şu vasiyette bulundu: Benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Onlar da tevhid inancını sahiplenerek şöyle cevap verdi: Senin Rabbin olan İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Rabbi olan tek Allah'a kulluk edeceğiz. Böylece Yakûp aleyhisselam sabırla örülü bir hayatı imanla tamamladı. Onun kıssası Kur'an'da müminlere ibret, hikmet ve sabır dersi olarak anlatılmaya devam eder.